Yok be. Nereden baksan bir saatte yürüyorum. Gerçekten çok yoruldum ama kısa tutmak zorunda kaldım bugün. Eve geçince anlatırım size. Evet. Günaydın. Biraz geç bir günaydın oldu ama <laughs> günaydın. Şimdi e, kahvaltı yaptım, spora gittim, geldim. Biraz erken bitirmek zorunda kaldım. Beş buçuk gibi bir toplantı olacak. Ona katılmak istiyorum. Detaylı anlatacağım onu şimdi size. Şimdi bir duş alayım artık. Bir banyomu yapayım, kendime geleyim. Toplantıda şey... Ben niye konuşamıyorum bugün? Bizim okulun, üniversitenin e, yüksek lisans enstitüsünün tanıtım toplantısı olacakmış. Geçen gün okulu e, ziyaret edip hani diplomayı falan aldık ya, yeni mezunlar için ve yüksek lisans isteyen öğrenciler için böyle bir toplantı gibi bir şey yapılıyormuş. Geçen gün hocamızla da işte konuşurken siz de katılın falan dedi.
Matcha şeysim çok güzel oluyor ama çilek şurubunu çok iyi yapmak lazım. Daha kaliteli bir matcha alabileceğim bir site biliyor ve yosun tadı neredeyse hiç olmuyor. Şöyle dökmelik. Vanilyayla. Matcha'nın o yosun suluğunu <laughs> vanilya çok güzel. Şimdi makyajımı yapacağım. Gittim dişimi fırçaladım. Damlalarımın ikincisini damlattım. Süngerimi yıkadım, ıslattım. Yeni açmıştım ben bunun kutusunu. Nasıl bitti anlamıyorum. Artık şeyiyle sürmeye çalışıyorum. Evde temizlik olacak. Temizlik esnasında bunları yapabiliyorum. Hani kıyafetler biraz daha e, elzemdi. Bunlar da yarın belki eski vloglarda kesinlikle görmüş olmalısınız. Melisa benim üniversiteden Japonca sınıfından arkadaşım. Evleniyor. Sevdiğim bir gruptur. Dün e, gelen P R'ları yerleştirirken Rossmann'ın dün otuz dokuz dereceydi bu arada hava. Bugün maksimumu çok övüyorlardı. Süper o zaman. O zaman her yetiştim. Olaplex'in yağı çok küçük görünüyor. Öbür türlü fazla oluyor. Fazla yağlandırıyor. Güzel bir yağ. Evet ama herhangi bir şeyi yok. Hmm. Bunda gelen yorumlara değinmek istemiyorum.
Hazırız, çıkabiliriz.
Yoruldum. Neyse eve gidelim, yemek yiyelim.
Tembelliğim, arınmaz günahlarından kabuk. İçim sert. Kim var orada?
İmprovize yaptı. Anda şu anda Tufan yaşıyor yani.
Eve gidelim, yemek yiyelim artık. Bayılacağım açlıktan.
Kendimi kurtardım. Yani beni kurtaran yer şuradaki bir buçuk santimlik yer.
Artık annemin yanına gitmek istiyorum.
Tamam gel.
E herhalde burada duracak değilsin ya.
Çabuk çabuk hadi. Hadi. Hadi dur hadi.
Öldü mü? Konuştu. O sadece beni korumaya çalıştı.
Ne koruması Duru? Seni bir odaya hapsetmekle mi koruyor? Bırak Allah'ını seversen.
Bak amca, gerçekten bilmediğin şeyler var. Ben onların telefon konuşmalarını dinledim. Aşiretin hesabı farklı.
Al bakayım bunları ye. Emine.
Kaç? Şu an gece oldu bu arada. Saat on iki. Şöyle ki ben e, birazcık odamı toplamak istiyorum. Çünkü biraz dağıldı. Hatta biraz değil, bayağı dağıldı. Yani dolabı falan bir düzenlemem gerekiyor. Bir çeki düzen vermem gerekiyor. Hmm, Yalan Dünya izleyelim. Yalan Dünya mı izleyelim? Yoksa herhangi bir vlog mu açayım? Ne dersiniz? Hmm. Hiç de bir şey kalmamış. Her şeyi tüketmişim. Hmm. Yalan Dünya'dan devam edelim bence.
Sonra aa yok yapacağız böyle.
Şortlar çok tatlı ama aşırı mini. Aşırı mini. O yüzden bulunduğumuz eee, <laughs> yerde çok giymeye müsait şortlar değil. O yüzden böyle yazlık gibi, böyle tatil beldesinde tatil yaparken, yani herkesin gerçekten cıbıldak olduğu bir yerde <laughs> rahatlıkla giyilebilir diye düşünüyorum. Tatlı şortlar. Yani güzel olduğu için sadece bunları dolapta tutuyorum. <laughs>
Begonya Sokak. Topalcı. Ana. Korkma. Tamam.
Bu svet şöyle göstereyim.
İşte tam da burada bugün seyirci kalmayan, sürdürülebilirlik ve ortak geleceğimiz için harekete geçen pozitif yapıları var.
Kollarını falan. Yani muhtemelen kaç yıllıktır bu? Babamın. <laughs> Babamın muhtemelen ya gençlik yıllarından kalma bir sivet ya da ilk evlendiği, annemle evlendikleri zamandan kalma bir sivet. Ee, bayağı eski. Ve babamdan ben lisedeyken e, üstünde mi görmüştüm hatırlamıyorum. Çok hoşuma gitmişti. Lisede almıştım. O gün bugündür bende. Ya benim sivetim o. <laughs> Ama o kadar eskidi ki, o kadar eskidi ki. Yani, yani sivet artık sivet değil, böyle akıyor. Tişört gibi akıyor böyle. Ama gerçekten çok hoşuma gidiyor bu. Seviyorum yani ve atamıyorum. Ve kullanıyorum.
Şimdi burayı hallettim. Gardırobu hallettim. Az bir şey vardı zaten ama üst üsteydiler. Boynum çok kötü. Şimdi buraya şimdi mi girişsem, sonra mı yapsam? Şu masayı bir toplayayım. Hmm, makyaj kısmını sonra da halledebiliriz. Bir tane şey içeyim ben en iyisi. Fıtığım için. Bir kas gevşetici içeyim. Boynum çok kötü gerçekten. Bugünü böyle bitiriyorum. Bu videoyu da bu şekilde bitiriyorum. Aralog yediyi. Biraz sakin ve çok fazla verimli bir vlog olmadı. Benim için de fazla verimli birkaç gün olmadı. Aralog yediyi böyle sakin bir şekilde bitiriyorum. Bir sonraki videoda vision board yapacağız birlikte. Ee, orada bol bol konuşur, muhabbet ederiz. <laughs> Güzel bir video olur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım verimsiz de olsa böyle arkada açabileceğiniz, keyif alabileceğiniz, açıp bırakabileceğiniz bir video olur diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum.